Sizi sadece dış görünüşünüze bakarak muayene eden bir doktora pek de güvenmezsiniz, değil mi?
Bence gayet sağlıklı görünüyorsun. Herhangi bir tetkik yapmamıza gerek yok.
Peki, teşekkür ederim.
Kolesterolünüz yüksekse ya da damarlarınızda bir tıkanıklık varsa bunu bilmeniz gerekir. İçeride ne olduğunu tespit etmek için bazı testler yaptırmak istersiniz. Sizce ruhsal sağlığımızla ilgili de aynı özeni göstermemiz gerekmez mi? Hepimizin ruhsal kalp hastalığı geçmişi var. Asıl önemli olan dışarıdan nasıl göründüğümüz değildir. Tanrı'nın iç dünyamızı incelemesine ve bizim göremediğimiz şeyleri teşhis etmesine ihtiyacımız var. İsa Mesih radikal bir kalp ameliyatı yapmak için geldi. Bizi temizlemek ve içten dışa dönüştürmek için öldü ve dirildi. Onun ölümü ve dirilişi sayesinde yepyeni bir yüreğe sahip olabilmemiz için. En yüce hekimden randevu almaya, onun yüreğinizi sözünün ışığıyla muayene etmesine izin vermeye ne dersiniz? Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.